Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Survival Games videosunda beraberiz. Ben Ömer, yanımda Alperen var. Merhaba arkadaşlar dedi. Ee, arkadaşlar yeni videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, yorum atmayı unutmayın. Ee, neyse. Keşke V I P çıksa. Ne zamandır V I P çıkmıyor ya. Arkadaşlar ee, ben böyle değişik oyunlar da çekiyorum. Ee, Minecraft da çekeceğim. Al V I P mi? Fakiriz abi, para yok. Bir öğrenciden bunu bekleyemez. Şimdi Alperen beni duyuyor ama o konuşmuyor. Biraz uzakta mikrofondan, o yüzden oyundan yazışıyor. Dışarıda şu eve gel. Ha, ev değilmiş. Oha, Berat Arpacı hack açmış. Eğer o hackle beni öldürürse. Neredesin ya? Ha, gel. Neredesin? Bak seni gördüm, kılıç falan var mı? Yokmuş. Biz nasıl keseceğiz adam? Oraya girmeyelim bence ya. Çık, çık buradan. Acil sandık bulmamız lazım. Alp, ha, sandık. O kılıç koyar biri. İnsan. Bak sana vuruyor. Gel onu öldüreceğiz. Kaçma. Bekle bir. Buralarda bir yerde chest var diye hatırlıyorum. Gel Alperen. Hmm, bakalım şu çakıl taşlarını takip edersek nereye ulaşacağız? Şurada chest mi gördüm? Yanlış mı gördüm acaba? Heh, doğru görmüşüm. İki taneymiş. Bakalım kılıç varsa. Oo, diamond da çıktı. Abi ya. Şanslıyız. Şu chest'e. Şimdi zırhlarımızı giyelim. Alperen yemek ister misin?
Şu bug'a bir çözüm bulun artık ya. İtemler gelmiyor. Nerede kask yok. Bak bak yemeği alıyor. Ya bir çekil. Evet. Of çok can sıkıyor yalnız bu bak. Ha, gel şimdi birine dalacak kadar güçlüyüz. Yani şurada V I P kovalıyor. Gel şu V I P'e girelim. Bak bak bak. Yemiş de. Bak bak. Ya abi menü açıldı, yardım et. Ben yemek yiyeceğim. Nasıl sen kesiyorsun? Adam var. İyi de değil. Şimdi bir dakika şu adamı alalım artık. Chest. O. Şunu da alalım. Adam kaçtı mı? Al şu diamond'ı. Diamond kılıç yapacak o. Oo, sandıklar da yenilendi. Hadi gel. Buradan değil mi? Çubuk yok. Buradan değil mi? Değil mi? Neredesin? Gel. Buradan gidiliyordu herhalde. Bakalım. Nereye gidiyorsun? Kayboldum ya. Yol biliyor musun? Tamam gel gidelim o zaman. <laughs> Çok komik ya. <laughs> Deathmatch'a çıkacağız. Oha, adamda diamond kılıç var. Göster bir daha. Oo, çubuk var mı? Çubuk var mı? Çubuk. Ne kadar proyuz ya. Şaka yaptım, şaka şaka şaka. Şimdi kaç dakikamız kalmış? Ee, üç. Ne çok konuşuyorum be. Hadi. Ula deathmatch'a fakir fakir çıkacağız. Uf. Acaba üç yemek deathmatch'ta yetecek mi? Yetmezse Alperen'den alırsın. Ne yazıyor? Wood Rock Lake. Lake. Göl. A diamond. Bir diamond daha olsa. Oha, var mı? Çubuk. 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 Nasıl yok? Of ya, bendeki bağımsızlığa gel abi ya. Çubuk yok mu? Aa, şurada chestler inşallah çubuk vardır içinde. Al işte, ne kadar bağımsız bir çocuğum ben. Oysa ben diamond kılıç istiyorum. Ama olmuyor. Nasıl kısmet artık. Ay. Bir dakika kaldı zaten. Neyse, şimdi haydi alacağım. Çok şey olmasın diye. E, böyle yazılara gözüm ilişmesin diye. Biz de boş boş geziyoruz ya burada. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Anam ne ara vuruyorsun? Ya bana vurma.
Öldüm. Arkadaşlar <laughs> ben çok kötü ölüyorum ya. Neyse. Bir dahaki sefere umarım beğenmişsinizdir. Ee, şimdi Alperen'i bekliyoruz. Bakalım yenecek mi? O arada biz şu haydi açalım bir. Yenerse zaten çıkar. Şu parkuru yapmaya çalışalım. Va baştan mı? Oho. Ben atlayamıyorum ya. Oo, Alperen de yendi yani. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olmayı, yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, görüşleriniz için te, e, görüş <clears throat> görüşlerinizi bize e, YouTube yorumları kullanarak gönderebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Ee, sonraki videoda görün, görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.